Matematik hamleleri 1 Test 241. Birinci soruyla başlıyoruz. Önerme sorularımız, mantık konusundayız. P, Q, R diye 3 tane önerme veriliyor. Hangilerinin doğruluk seçeneklere göre P, Q, R'nin cevabına göre aşağıdaki hangisinin doğruluk değeri 1'dir diye soruyor. Birincinin cevabına baktığımızda 5'in karesi 25 artı 2 üzeri 5 25 artı 32'den 57 geliyor. Cevap doğru. Demek ki P'nin önerme değeri 1'dir diyebiliriz. Devam edersem ikincisi için Fransa Türkiye'ye komşu bir ülkedir. Yanlış bir bilgi. Q'nun doğruluk değeri 0 bu durumda. Devam edersem Türkiye Afrika kıtasındadır. Yanlış bir bilgi. Bu durumda R'nin doğruluk değeri 0'dır diyebilirim. Devam ettiğimde A şıkkı için konuşursam A şıkkında direkt üstlerinden gidebiliriz aslında. 1 veya 0, pardon 1 ve 0. V'de işin içine 0 girince cevap 0 oluyordu. İkisi 1 1 olunca sadece 1 oluyordu. O yüzden bunun cevabı 0. Denk olarak P ve Q'ya bakıyorum. 1 ve 0 gene 0 olarak geliyor. C şıkkına baktığımda P 1 veya Q'nun değili 0'ın değili <coughs> 1 olarak geliyor. 1 veya 1 1 olarak geliyor. Cevap Ceyhan. Devam edelim ama bunlara da bakalım. Q 0 veya 0 veya da ikisi 0 0 olunca sadece 0, onun dışındakilerin hepsi 1'di. 0. P veya R, P veya R 1 veya 0'ın değili 1 veya 0'ın değili 1, 1'in değili ise 0 olarak geliyordu. Cevabımızın Ceyhan olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Peki. Devam ediyorum 2 ile. İkinci soruya geldiğimizde aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur diyor sorumuz. Bakalım P veya 1, 1'dir. Veya bağlacının birleşim gibi düşünmek lazım. Bir de evrensel gibi düşünmek lazım. Sıfırı da veya bağlacının birleşim, V'yi kesişim gibi düşünüp 1'i evrensel, 0 ise boş küme gibi düşünebiliriz. Yani küme mantığıyla gidebiliriz burada. Veya da o yüzden büyük olanlar sonuç, V'de ise küçük olanlar sonucu veriyor aslında. P veya 1'deki cevabımız 1. Aynı A birleşim evrenseldeki cevabın evrensel olduğu gibi doğru. P ve 0, A kesişim 0'ın 0 olması gibi doğru. 1 ve Q, 1 evrensel kesişim A'nın A olması gibi Q'nun cevabı doğru. P veya P, A birleşim A'nın A olması gibi veya da bu doğru. P veya P'nin değili, bir şeyin içiyle dışının V'si kesişimi yoktur, sıfırdır. Doğru cevabımız Edirne şeklinde gelir. Birleşim kesişiminden aklınızı daha rahat tutabilirsiniz V ve veya bağlaçlarını. Aynı cevapları verirler çünkü. 1 veya 0 cevabımız 1 doğru veya da 1 karışınca 1 oluyordu. V'de de 0 karışınca işin içine 0 oluyordu. Bunun cevabı yanlış bu durumda. V 0 ve 0 doğru. 1 ve 1 1 doğru. 1 veya 1 doğru. Bu durumda 4 tane doğru cevabımız vardır diyebiliriz. Peki. Matematik hamleleri 1, test 241, 4. soruyla devam ediyoruz. PQR önermelerinden doğruluk değerleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. 5 artı 6 11 doğru. Bunun doğruluk değeri 1 o zaman. Devam ettiğimde Q kök 5 bir irrasyonel sayıdır. Doğru. 1 doğruluk değeri. Eksi 2 üzeri 4 negatif bir sayıdır. Doğru. Bunun da doğruluk değeri 1. 3'ün de 1 olduğu şık Denizli olduğu için cevabımız Denizli'dir diyebiliriz. Geldik 5'e. 5'ten büyük asal sayı ilk asal sayı 11'dir. 5'ten büyük ilk asal sayı 11 değildir. 7'dir. Bunun doğruluk değeri 0'dır. Ama biz bunun doğruluk değeriyle ilgilenmiyoruz. Olumsuzluğuyla ilgileniyoruz. Bir şeyin olumsuzluğunu almak demek ucuna cümlenin sadece değildir getirmektir. Yani cümleyi düzeltmek değildir. O yüzden P'nin değili 5'ten büyük ilk asal sayı 11 değildir olması lazım. Ucuna sadece değildir eki geldiği için yorum katmamak lazım. İşte bugün hava yağmurlu P önermesiyle bugün hava yağmurlu değildir. P'nin değili önermesidir. Bugün hava güneşlidir gibi bir yorum yapmamak lazım. Gelelim 6'ya. Aşağıdakilerden kaç tanesi önermedir? 5 bir doğal sayı değildir. Doğru ya da yanlış diyebileceğimiz için bir önermedir. Sivas ile Hatay komşu illerdir. Sivas ile Hatay komşu illerdir. Doğru ya da yanlış diyebileceğimiz için Evet, bir önermedir. Türk sineması çok başarılıdır. Kime göre, neye göre bu önermeyi netleştiremeyiz. Önerme diyemeyiz o yüzden. 2 kere 5 10 eşittir 13'tür. Yanlış ya da doğru diyebileceğim için bir önermedir. Yanlış olmasına rağmen bir önermedir. Bu soru çok mu zor? Bu bir soru kipi, doğru ya da yanlışlığını konuşamam. O yüzden benim için 3'ü doğrudur diyebiliriz.